Dünya borsalarında sert satışlarla güne başlıyoruz. Amerikan endeksleri Fed'in fiyat istikrarı uğruna ekonomiyi durgunluğa sokacağı ve finansal istikrarsızlığa yol açacağı endişesiyle sert bir şekilde geriliyor. Silicon Valley Bankası'nın menkul kıymet portföyündeki zararlar nedeniyle sermaye artırımına gitmesi ve bankacılık sektöründen mevduat çekilişi haberleriyle yatırımcılar acil çıkış kapısına koşuyor. Banka, demir çelik, gayrimenkul, otomotiv, petrokimya ve yarı iletkenler gibi döngüsel hisselerde %3'ün üzerinde kayıplar görüyoruz. Altın ve devlet tahvilleri emin liman talebiyle değer kazanıyor. Fed vadelileri yeniden sene sonunda indirim fiyatlamaya başladı. Politik belirsizliğin azalması haberiyle yükselen Borsa İstanbul, seans sonuna doğru gelen satışlarla geriledi. Son günlerde sert değer kazanan banka ve holding hisseleri geri çekilişte öncü konumda. Aselsan, Tofaş Fabrika ve Yapı Kredi pozitif ayrışan az sayıda hisse arasında yer alıyor. Dünya borsalarındaki sert satışlar nedeniyle Borsa İstanbul'da satıcılı bir açılış bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 5430 ve 5500. Ek vergi nedeniyle holdinglerdeki satışı fırsat olarak görüyor ve büyük bir vergi öngörmüyoruz. Anadolu Grubu ve Koç Holding favori hisselerimiz. Yüksek betalı olması nedeniyle banka hisselerine satış gelirse fırsat olarak görüyoruz. Ekonomi politikalarının normalleşmesi beklentisi bankaları destekleyen temel dinamik. Beklentilerin üzerinde kar açıklayan Turkcell'de pozitif tepki öngörüyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.